Amacımız sağlık çalışanlarının maaşları acilen artırılmalı dedik. Ek ödemede döner sermayelerin tamamı maaşa ilave edilerek genel bütçeden ödenmeli ve emekliliğe sayılmalı dedik. Galiba bu söylemimizi aylardan beri ifade etmemize rağmen biraz geç duydular. O nedenle biz duymayanlar için bir kulak muayenesi yapmak istiyoruz. Görevli arkadaşımızı bir alalım. Bugüne kadar ifade ettiğimiz taleplerimizi duymayanlar için bir muayene yapmayı düşünüyoruz. Hükümeti muayene diyoruz. Değerli arkadaşım buyurun.
Evet, temennimiz tüm sağlık çalışanlarını, temennimiz tüm sağlık çalışanlarını hükümetin duyması dileğiyle hükümet yetkililerini şu an bizleri duyması için kulaklarında problem olup olmadıklarına bakarak onlara yardımcı olacağız inşallah.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, kulağın birinde hafif bir kir vardı, onu da açtık. İnşallah bugünden sonra müjdeli haberleri alacağız. Gel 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 havalı al.
Değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, bilindiği üzere sendikamız Türk Sağlık Sen, ilimizde Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneler, yüz on iki acil sağlık hizmetler, aile sağlığı merkezleri, toplum sağlığı merkezleri, hastaneler, ilçe entegre hastaneleri, Farabi Hastanesi, üniversitemize bağlı, tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, tabii ki bunlar ülke genelinde de hizmet kolumuzda. Yine elimize Adli Tıp Kurumu Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'nde çalışan arkadaşlarımız, üyelerimiz ve tüm çalışanlar için bu eylemi bugün burada gerçekleştiriyoruz.